Hararetli hayatımızı hareketlendiriyoruz. Avrupa Hareketlilik Haftası kutlu olsun. Benim görevim burada bitti herhalde. O zaman ben bisikletle belediyeye gidiyorum. Bundan yaklaşık 2 ay kadar önce buraya geldiğimizde bu alanın değiştirileceğini ve dönüştürüleceğini söylemiştik. Şu anda hem pickleball oynanabilecek, hem tenis oynanabilecek, hem de basket oynanabilecek bir zemin iyileştirmesi ve aynı zamanda etrafının da mevcut olan demirlerinin değiştirilerek düzenlenmesi ve gece ışıklanmasını sağladık. Avrupa Hareketlilik Haftası'nda olduğumuz için üzerine basa basa söylüyorum. Hayatımızın içerisine sporu dahil edelim diye, çocuklarımız, gençlerimiz ve yetişkinlerimiz sporla birebir ilgilensinler diye çalışmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Eşref Arna Caddesi'nde bisiklet sürerek en azından denemesini yapalım dedik. Ve gördüm ki vallahi İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Selçuk Belediyesi emekçileriyle birlikte Eşref Arna Caddesi cillop gibi oldu.